Yararlanacakları bir rahmeti insanlara uğradıkları sıkıntıdan sonra tattırırsak eğer, üzerine tuzak kurarlar ayetlerimiz hakkında. De ki tuzak işinde Allah daha hızlıdır. Nitekim bizim elçilerimiz onların kurmakta oldukları tuzakları kaydediyorlar. Ulaştıran, dolaştıran, gezdiren sizi karada ve denizde odur, öyle ki gemiler sizi içindekilerle latif bir rüzgarla götürür. Yolcular bununla neşe ve sevinç duyar. Yakalayıverir korkunç bir kasırga, üzerine çullanır her bir taraftan dalgalar. Üzerlerine tam kuşatıldıklarını görünce Allah'a yönelerek duaya koyulurlar. Normalleştirip bu durumu kurtarırsan, yemin olsun biz olacağız şükredenler. Ulaştırıp onları karaya kurtarıldığında hemen haksız yere azgınlığa koyulurlar. Sizin taşkınlığınız ancak kendi aleyhinizdir ey insanlar. Bu dünya metaıdır. Yine dönüşünüz daha sonra bizedir. Yaptıklarınız neyse bildireceğiz size bir bir. Üzerinize gökten inen yağmura benzer dünya hayatı sadece bünyelerine girer. Nebatatın, hayvanların ve insanların sonra karışır, onları büyütür, yetiştirir. Üzerine süslerini takınır, güzelleşir. Ahalisi tam güç yetirdiklerini sanır. Sırası gelmiştir emrimizin apansızın gece veya gündüz, sanki dün hiçbir şey yokmuş gibi kökünden biçilip atılmış durumda bırakırız da öylece kalırlar. Üzerine düşünen topluluk için biz ayetlerimizi açıklarız. İşte böyle birer birer, nasıl ve kimi dilerse onu doğru yola yöneltir. Allah esenlik yurduna çağırır.